Ha, geçtim, buradayım. Abi sana bir şarkı açayım mı?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ellerinizi arkada birleştirin.
Ya beyefendi, beyefendi, Müslümanız diye böyle bir şey yapmanıza gerek yok yani. Her Müslüman da bombalamıyor yani bir yerde. Anladınız mı yani? Yani beyefendi, alt tarafı Müslümanız ya. Böyle bir şey yok ya. Müslümanız diye yerden yedik.
Müslüman olduğunuz için değil, benim güvenliğim için bu.
SCP. SCP. SCP, görüyor musun bize nasıl davranıyorlar? Bak sırf Müslümanız diye bizi sikiyor.
Onu
Orospu.
Oha! Adamsın lan sen! Adamsın lan!
<laughs>
Ama benim elim bana bağlı değil.
Size de.
nasıl açacağım?
Beni aç, beni aç. SCP Bey, teşekkür ederim.
Seni abi harbiden SCP'ye teşekkür ederiz.
Birisi galiba ya.
Seni nasıl açacağım ben?
<laughs> Şunu kelepçesini alıp beni çöz. SCP Bey, çok teşekkür ederiz yardım sizin sayenizde.
Çözüldü mü?
Tamam.
SCP Bey çok teşekkür ederiz. Size bir şarkı
SCP'ye sor silah almadan önce. Hayır, şarkı açma şimdi, öldürecek seni amına koyayım.
Ha. Tamam. Atayım mı?